Hoş geldin. Rahatça otur veya uzan. Burnundan derin nefesler alıp vermeye başlayabilirsin. Bugünkü meditasyonumuzda 3 baş meleğin enerjisinden yardım alacağız. Meditasyona başlamadan önce kendini masmavi bir dairenin içinde imgele lütfen. Bu masmavi daire aslında senin koruma kalkanın ve seni tüm negatif etkilere karşı korumakta. Her derin nefesinle gittikçe rahatlıyorsun. Şimdi kalbine odaklan. Kalbini iyice hisset.
Kalbin ruhuna açılan bir kapı. Ve tam şu anda gerçekten de kalbinde bir kapı açılıyor. Kendini kendi kalbinde açılan o kapının içinden geçerken imgele. Derin bir nefes al ve tek nefeste o kapıdan geç. Tek nefeste kalbinin kapısından geçtin ve içeriye girdin. Geçtiğin yerde seni uzay boşluğu bekliyor. Bu boşluğun içindesin. Bu boşlukta süzülmektesin. Endişelenecek, korkacak, düşünecek hiçbir şey yok. Şu anda tam da olman gereken yerdesin. Kalbinin içindesin. Sen burada süzülürken, tamamen rahat ve güvendeyken, yemyeşil bir enerji, yemyeşil bir ışık huzmesi seni sarmaya başlıyor.
Tam o anda hissediyorsun ki bu enerji Başmelek İsrafil'in enerjisi. İyileştiren meleğin enerjisi. İzin ver tamamen sarsın seni. İyileştirmesi gereken ne varsa iyileştirsin. Canlandırması gereken ne varsa canlandırsın sende. Ve aldığın her derin nefeste bu yeşil ışık huzmesini kalbine dolduruyorsun. Kalp çakran kendi rengi olan yeşil renkte parlamaya başlıyor, iyileşmeye başlıyor. Hissetmeye çalış bunu. Bu yeşil ışıkla olabildiğince iyileştin. Kalp çakran artık yemyeşil parlıyor.
Şimdi de masmavi bir ışık imgele. Masmavi bir ışık huzmesi seni tamamen sarmalıyor. Ve aldığın her nefeste bu mavi ışığı boğazına alıyorsun. Boğaz çakran iyileşiyor. Sen bu mavi ışığı iyice boğaz bölgene doldururken baş melek Cebrail'in enerjisini hissetmeye başlıyorsun. Baş melek Cebrail iletişim kurmakta, dinlemekte, algılamakta ve düşüncelerini dışarıya aktarabilmekte yardımcı olman amacıyla şimdi seninle hissetmeye çalış. Boğaz çakran bu masmavi ışıkla parıl parıl parlıyor. Olabildiğince iyileşti. Ve şimdi de sarı bir ışıkla sarmalandığını hisset.
Aldığın her nefeste sarı ışığı içine çekiyorsun. Midene kadar bu sarı ışığı indiriyorsun ve mide çakran, solar plexus çakran iyileşmeye başlıyor. Bu süreçte Başmelek Mikail'in enerjisi seninle. Başmelek Mikail bu süreçte cesaretinin güçlenmesi için, korkularından özgürleşmen için, düşündüklerini hayata cesurca geçirebilmen için ve yaşadıklarını sindirebilmen için senin yanında. Onun enerjisini hissetmeye çalış. Sana yardımcı oluyor. Bu sarı ışık huzmesi solar plexus çakranı yani mide çakranı olabildiğince iyileştirdi. Üç ana çakran da güzelce iyileştiler, dengelendiler. Artık sen sevgiyi hissetmeye, cesaretle hayatı yaşamaya ve kendini sevgiyle ve açıkça anlaşılır bir şekilde ifade etmeye, dinlemeye hazırsın.
Ve şimdi meditasyonu bitirmeden önce bu üç baş meleğe teşekkür et lütfen. Sevgili baş melek İsrafil, sevgili baş melek Cebrail, sevgili baş melek Mikail, sizlere bu meditasyonda bana eşlik ettiğiniz ve yardımcı olduğunuz için teşekkür ederim. Baş meleklerin enerjisini hissetmen için onları görmene gerek yok. Sadece onların alanında olduğuna inanmayı da seçebilirsin. Derin bir nefes al ve hazırsan gözlerini açabilirsin.